Tahir Hoca ile Temel Matematik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. MEB 9, 10, 11 ve 12. sınıflar için tekrar testleri yayınladı. Birinci dönemindeki konularla ilgili. Ben de matematikle ilgili olanları çözmeye başladım arkadaşlar ve sizlerle paylaşmaya başladım. 12. sınıflar paylaşmıştık. Şimdi 11. sınıflar tekrar testinin çözümlerini sizlerle paylaşacağım. Yine iki videoyla paylaşacağız. İlk 10 sorunun videosunu çekiyorum arkadaşlar ve hemen başlayalım. <clears throat> Evet, trigonometri 11. sınıf matematiğin ilk konusu zaten. Esas ölçüyle ilgili bir soru. Eksi 19 pi bölü 3'ün esas ölçüsü 5 pi bölü 3'tür. Doğru mu yanlış mıdır diye bakacağız. Eksi 19'u negatif olduğumu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Paydanın iki katına böleceğiz. Burada aşırmamız gerekiyor arkadaşlar. 19'u geçirmeliyiz. 3 değil 4 yazacağız. Ama negatif olduğu için eksi 4. Eksi 24 yapar. Çıkartma işlemini yaparsam buradan artı 5 gelecektir. Yani 5 pi bölü 6 değil. Payda da burada yazan sayıyı yazıyoruz. 5 pi bölü 3. Yani doğru arkadaşlar. Hemen ikincisine bakalım. <clears throat> Eksi 240. 0 ile 360 arasında olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar bu soruda. Bölme yapmamıza gerek yok. Sadece eksi olduğu için ne yapmalıyız? Bir tane 360 eklemeliyiz. O da 120 yapar. 120 4 pi bölü 3 müdür? 4 pi bölü 3. Pi yerine 180 yazarsak böldüğümüzde 60, 4 çarpı 60'tan 240 yapar. 120 yapmadığı için bu yanlıştır arkadaşlar. Üçüncüsüne bakalım hemen. 210 derece 7 pi bölü 6 radyanına eşittir. 7 pi bölü 6'da pi gördüğümüz yere 180 yazacağız. Sadeleştirdik. 30, 7 çarpı 30'dan 210 derece yapar. Doğru. Sonuncusuna bakalım dördüncü maddeye. 10 pi bölü 3'ün esas ölçüsü 4 pi bölü 3'tür. Evet, yine aynı şeyi yapacağız. Ama bu sefer pozitif olduğu için işimiz daha kolay. Paydanın iki katına böleceğiz. Yani 6'ya. Bir kere var. Bir kere 6 6. Çıkarttığımız zaman 4 kaldı. 4 pi bölü 6 değil. Burada yazan sayıyı yazıyoruz. 4 pi bölü 3. Evet, burada da öyle demiş. Bu da doğru. Cevabımız 1, 3, 4 olacak. Yani Denizli. Devam edelim. Periyotla ilgili bir soru. Periyotta öncelikle neye bakıyorduk arkadaşlar? Kosinüs ve sinüs varsa kuvvet tek mi çift mi diye bakıyorduk. Tek. Tekse periyot neydi arkadaşlar? 2pi bölü mutlak değer a idi formülümüz. A dediğimiz şey neydi? X'in başındaki sayı. Eksi 2 bölü 4. Yani 2pi bölü mutlak değer içerisinde eksi 2 bölü 4. Yani 2pi bölü 2 bölü 4.
2 pi bölü ters çevirip çarpıyoruz. 4 bölü 2. İkiler sadeleşti. Periyot arkadaşlar ne oldu? 4 pi oldu. Sıralama sorusu. <clears throat> Öncelikle açıları düzenlememiz lazım. Eksi 690. Bunu pozitif yapmalıyız öncelikle. 360, 360, 720 eklersek pozitif yapabiliriz. O zaman şunun için arkadaşlar eksi 690, iki tane 360 ekliyorum. Buradan artı 30 oldu. Bu durumda sinüs 30 oldu bu arkadaşlar. İkincisine bakalım. 585. Pozitif olduğu için ama 360'ı geçtiği için 0 ile 360 arasını almalıyız. Yani bir tane 360 çıkarmamız yeterli. Çıkartırsak arkadaşlar 225 yapacaktır. Yani kosinüs 225. Bunu düzenlemeliyiz. Bu nedir arkadaşlar? Kosinüs 180 artı 45'tir. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kosinüs eksi. 180 olduğu için değişmeyecek. Eksi kosinüs 45. Hemen üçüncüsüne bakalım. Eksi 120. Bunu da pozitif yapmalıyız. Bir tane 360 eklersem 240 yapacaktır. Tanjant 240 yani şöyle alttan devam edeyim. Tanjant 180 artı 60. Tanjant 3. bölgede pozitiftir. Yine pozitif olarak çıkacak. 180 olduğu için değiştirmeyeceğiz tanjantı. Tanjant 60. Şimdi sıralayabilirim. Tanjant 60, tanjant 45 1 ve bundan sonra da tanjant 90'a kadar arttığı için arkadaşlar kosinüs ve sinüs de zaten 1'i geçemeyeceği için eksi 1 ile 1 arasında değer aldığı için tanjant 60 yani C bir kere en büyüktür arkadaşlar. Diğer ikisini kendi arasında kıyaslarken sinüs ve kosinüs, kosinüsün eksi olduğunu gördüm. Negatif olduğu için birinci bölgede normalde ikisi de artıdır. Ama kosinüs 45'in başında eksi olduğu için B'nin de en küçük olduğunu söylüyorum buradan. A da arada kalacak. Yani sıralamamız B küçük, A küçük, C olacak. Yani Bursa. Devam edelim. Evet, DC'yi soruyor. DC'ye ulaşabilmek için önce AC'yi bulabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bulmanın yolu da kosinüs teoreminden geçiyor. Nerede yapacağız kosinüs teoremini? ABC üçgeninde arkadaşlar.
Evet, şuraya x diyelim. Teoremi uygulayalım arkadaşlar. X kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120 arkadaşlar nedir? Kosinüs 90 artı 30'dur. 90 olduğu için kosinüs sinüse dönüşecek. Bir de ikinci bölgede olduğu için eksik koyacağız başına. Eksi sinüs 30 yani. Bakalım şimdi devam ediyoruz yazmaya. X kare eşittir 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36, eksi 2 çarpı 4 çarpı bu arada buradaki eksiyle şuradaki eksi artıya dönüşecek. Yani burası artı. 2 çarpı 4 çarpı sinüs 30 yani 1 bölü 2. Şu ikiler birbirini götürdü. Şurada 6'yı unutmuşum arkadaşlar. Bir de 6 var. Bu durumda x kare eşittir 36, 42, 52, 6 kere 4, 24. Ne yapacaktır arkadaşlar? 76 yapacaktır. X kare 76. X'i bulmamıza gerek yok. Neden gerek yok arkadaşlar? Çünkü biz zaten DC'ye gideceğiz. Yani Y diyelim buraya da. Y'yi arıyoruz. Burada çünkü tekrar Pisagor yapacağımız için gene x kareye ihtiyacımız olacak. Bu şekilde kalabilir. Şimdi burada Pisagor yaparsak 3 kök 3'ün karesi artı y kare eşittir x kare. 27 artı y kare eşittir x kare yani 76. 27'yi karşıya atıp çıkartırsak y kare eşittir 76 eksi 27 yani 49. Neyin karesi 49'dur? 7'nin arkadaşlar. Cevap Denizli. Devam edelim. Evet, belli uzunluklar vermiş. AF 4 demiş. Şurası 4 arkadaşlar. FD 7. FD için ben buraya M dersem arkadaşlar şurası 7 eksi M olur. Bu işimize yarayacak birazdan. EC'ye de K dersem şurası <clears throat> buraya K dersem AN'nin de 2K olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar şu açılardan yararlanmak. Bu açılar aynı açı. Bu açılara x diyelim. O zaman şu açılar da aynı olur gene. Y, Y diyelim. Şu iki dik üçgenle benzerlik yapacağız arkadaşlar. Şurada y'nin karşısında k var. Burada y'nin karşısında m var.
Burada 90'ın karşısında 7 eksi m var. Burada 90'ın karşısında 2k var. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar 2k kare eşittir 7m eksi m kare gelir. Bu dursun. Bir de şurada Pisagor yapalım arkadaşlar. Taradığım üçgende. 4'ün karesi artı m'nin karesi eşittir 2k'nın karesi. 16 artı m kare eşittir 4k kare. 4k kare. Bakın burada ben 2k kareyi bulmuştum. 2k kare 7m eksi m kare ise 4k kare bunun iki katıdır. Yani 16 artı m kare eşittir 4k kare yerine şunun iki katını yazabilirim. Yani 14m eksi 2m kare. Şimdi hepsini bir tarafa alalım. Denklem çözeceğiz. 3m kare eksi 14m artı 16 eşittir 0. 3m'ye m diye ayırdık. Eksi 8'e eksi 2 diye ayırdık. Burada baktığımız zaman m2 ya da m 8 bölü 3'tür. Hangisi olabilir diyor zaten, eşiti olabilir. İkisini de deneyeceğiz arkadaşlar. Önce tam sayı olanı deneyelim. M2 olsun. Yani şurası 2 olsun arkadaşlar. Şimdi şu üçgeni düşünüyorum. 2, 4 ise şurası 2 kök 5'tir. Şimdi gelelim teta'ya arkadaşlar. Teta ile x'in toplamı bakın 180 derece yapıyor. Teta artı x 180. Bana teta lazım. Onu yalnız bırakalım. 180 eksi x diyelim. Her iki tarafın sinüsünü alalım. Sinüsü sorduğu için. Bu şekilde. 180 eksi x birbirlerini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir arkadaşlar. Yani sin teta eşittir. Sin teta eşittir sin x oldu. Sin x'i de zaten buradan söyleyebiliyorum artık. Karşı bölü hipotenüs, yani 4 bölü 2 kök 5. Paydayı da kök 5 ile genişletirsek ne olacaktır? 2 kök 5 bölü 5 olacaktır. Bakıyorum şıklarda var mı? Evet var. Hangisi olabilir? Bu olabilir arkadaşlar. Olmasaydı diğerini deneyecektim. Devam edelim.
Evet, bir trigonometrik fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu fonksiyon hangisidir diye soruyor. Şıklara bakacağız. Önce şuna bakalım arkadaşlar. Bu grafikten periyodunu söyleyelim bu fonksiyonun. Bakın sıfırdan pi'ye bir grafiğimiz var. Pi'den 2pi'ye gene aynı grafik olmuş. Yani pi'de her pi kadar kısımda tekrar ediyor. Yani periyot, bu fonksiyonun periyodu pi. Peki bu şıklarda da periyodu pi olmayanlar varsa onları hemen eleyelim. Mesela A şıkkına bakalım arkadaşlar. Periyodu nedir? 2pi bölü x'in başındaki sayı. 2, periyodu pi. Bu olabilir. Geldik ikincisine. 2pi bölü x'in başındaki sayı 1. Yani 2pi. Hayır, periyod 2pi olamaz. Bunu eledik. Buraya baktığımız zaman 2pi bölü 1 bölü 2. Yani 4pi çıkıyor. Bu da değil arkadaşlar. Şunu şöyle uzağa yapayım. Burada baktığımız zaman 2pi bölü 1'den yine bunun periyodu 2pi çıkıyor. Bu da olmaz. E şıkkına da bakarsak 2pi bölü 2'den yine pi çıkıyor. Bu da olabilir. Şimdi ne yapacağız? A ya da E. Hangisi? Bir tane fonksiyonun grafiğindeki bir değeri yerine yazacağız. Hangisi sağlamıyorsa onu da eleyeceğiz arkadaşlar. Mesela pi'ye bakalım. Pi verdiğimiz zaman x yerine eksi 4 çıkmayan şıkkı eleyeceğiz. E şıkkına bakalım. Burada x yerine pi yazarsak 2pi olur. Şuraya pi yazdık. 2pi artı pi bölü 2. 2pi zaten 360 derece olduğu için esas ölçüsü buranın ne olacaktır? Pi bölü 2 olacaktır. Kosinüs pi bölü 2 ne yapacak arkadaşlar? 0 yapacak. 2 çarpı 0'dan bunun sonucunun 0 gelmesi lazım. Yani y eşittir 0 olmalı. Ama burada ne çıkmalıydı pi verdiğimiz zaman arkadaşlar? Eksi 4 çıkmalıydı. 0 verdiği için bu da benim cevabım değil. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, iki açı verilmiş. Açılardan birinin karşısında kenar verilmiş. Diğer açının karşısında kenar isteniyor. Ne var burada arkadaşlar? Sinüs teoremi var. Bunu uygulayacağız. Kenar bölü karşısındaki açının sinüsü. Şu kenara da biz x dersek x bölü karşısındaki kenar açının sinüsü. 18 bölü sinüs 60 kök 3 bölü 2 eşittir x bölü sin 45 kök 2 bölü 2. Şu bölü 2'ler gider. X'i yalnız bırakırsam, kök 2'yi şuraya çarpma olarak atarsam, burası 18 arkadaşlar. 8 gibi olmuş. Düzelteyim.
18 çarpı kök 2 bölü kök 3 eşittir x. Paydayı köklü bırakmayacağız. Kök 3 ile genişletiyoruz. Çarparsak 18 çarpı kök 2 çarpı kök 3'ten kök 6 bölü kök 3 çarpı kök 3 3. 18'de de 3 sadeleşti. X 6 kök 6 olmalı arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli. Evet, trigonometrik fonksiyonların tersiyle ilgili, ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili bir soru yani. Öncelikle şunu yapmalıyız. Pi eksi arktanjant 5 bölü 12. Pi eksi dediği için ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksi. Pi olduğu için değişmiyor. Kosinüs arktanjant 5 bölü 12 diyoruz. Daha sonra bu tip sorularda içeriye x diyorum. Hemen burada arktanjant 5 bölü 12 x ise arktanjantı karşıya atıyorum. 5 bölü 12 eşittir tanjant x. Hemen üçgeni çizersem, şu açıya x dersem, karşı bölü komşu tanjant x 5, 12, demek ki 13 üçgeni bu. Biz neyi arıyoruz peki? Eksi cos x'i arıyoruz. Cos x komşu bölü hipotenüs, yani eksi 12 bölü 13 cevabım olacaktır. Evet, trigonometri bitti. Doğrunun analitik incelemesi kısmına geldik. Ardışık olmayan iki köşesinin koordinatları eksi 2,3 ve 3,8 olan ABCD karesinin alanı kaç birim karedir? Ardışık değilse karede bu kenarlar nasıl, bu köşeler nasıl köşelerdir arkadaşlar? Karşılıklı köşelerdir. Yani şurası eksi 2,3 ise şurası 3,8. Karenin köşegenini çizersem, bu köşegene de x dersem, şuralar tabi 90 kareden dolayı. İki nokta arasındaki uzaklığı bulabilirim. X kare eşittir birinci bileşenlerin farkının karesi, yani 3 eksi eksi 2'nin karesi artı 8 eksi 3'ün karesi. X kare eşittir. Şurası artı yapacağı için 3 2 daha 5. 5'in karesi 25. 8'den 3 çıktı 5. 5'in karesi 25. X kare eşittir 50. <clears throat> Bu durumda x eşittir 5 kök 2'dir arkadaşlar. Şurası 5 kök 2. Bu durumda ikizkenar dik üçgen olduğu için burası, çünkü 45 45 diye ayıracaktır. Kenarlar ne olacak? 5 5 olacak. Alan ne olacak o zaman arkadaşlar? 5 çarpı 5'ten 25 olacak.
Evet, birinci kısmın son sorusu. Bir içten bölme dıştan bölme ile ilgili bir soru. Bu tip sorularda tavsiyem şöyle çizmenizdir arkadaşlar. B eleman AC demek, B içeridedir demek arkadaşlar. B A ile C'nin arasında demektir. Bu şekilde yaptık. A noktası eksi 3,2'ymiş. B noktası 1,6'ymış. C noktasını bilmiyorum. Bunu bulacağım. Bir oran verilmiş arkadaşlar. AC bölü AB 5 bölü 2. <clears throat> Yani AC 5K ise arkadaşlar AB 2K. Bu durumda BC kaç K olacak? 3K olmak zorunda. Şimdi yapacağımız şey birinci bileşenleri önce kıyaslayacağız. Eksi 3'ten 1'e gelmiş. Eksi 3'ten 1'e artış ne kadar arkadaşlar? 4. 4 artmış. 2K'da şurada yapalım. 2K'da 4 artıyor. 3K'da ne kadar artar? 6 artar arkadaşlar. Buradan buraya da 6 artmalı. 1'e 6 eklersem, şunu biraz ayrı yazayım. 1'e 6 eklersem ne olacaktır? 7. İkinci bileşenlere bakalım. 2'den 6'ya ne kadar artmış? 4 artmış yine. Yine 2K'da 4 arttıysa 3K'da 6 artacak. Buradan buraya 6 artmalı. 6'ya 6 eklersem 12 olacaktır. C noktası 7,12'dir. Evet arkadaşlar, birinci videomuzun sonuna geldik. 11 ile 20. sorularda ikinci videomuzda çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.